Mayana su çeken kimdir of? Amanın al göksün üstünde ben edim bir dilim pendir ver of. Yemle yumanı,
Görünüyor.
amanın yumanın önünde de kuynedim ben edim nedim. Mayana ölecek gündür, ölecek gündür of. Amanın şeker vermiş de bana yakar yumanın, güzel yumanı, şirin yumanı. Amanın ağzı şeker de kurbanım dudakları baldır yumanın yumanı of. Aman Allah aman, aman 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 aman.
Hay hay.
Amanın yumma dedikleri de ne dem of. Vay ne kadındır kadın. Amanın gücüm yetmiyor ki de vallah nedim bugün alamam satın velop. Gebre bütün, amanın bütün hedefelerden nedim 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 nedim. Vay ya ne siz yere batın, siz yere batın hop. Amanın Araplarda da böyle güzel olur mu? Eller olur mu? Dağlar olur mu? Köyler olur mu? Aman aman hop.
Görünüyor.
Aman Allah aman, aman aman aman. Aman hele bakın da nedim yine bugün şu derenin busuna. Amanın yeni düştük de yummaların hasına of. Yebre seni, amanın seni vermem de vallahi yine bugün hala bileceğime yapacağız ben of. Amanın gerdanında da ben olaydım yumanın, şirin yumanın, güzel yumanın. Amanın ağzı şeker de dudakları baldır yumanın yumanın of. Hüseyin, Hüseyin yorgunum vallahi sen.